Herkese merhabalar. Yeni bir ders, yepyeni bir hafta, enerjik bir gün ve diyorum ki bu ders yüksek dozda eğlenceli eser içermektedir. Evet efendim, bugün gerçekten herkesin ilgisini çekebilecek, bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarına doğru gelişmeye başlamış ve bin dokuz yüz kırkların ortasına kadar etkisini sürdürmüş yirminci yüzyılın en popüler caz hareketi swing'in minicik bir örneğini çalacağız sizlerle beraber. Evet, gerçekten çok keyifli bir parça. Minicik güzel bir örnek, bizlerin çalabileceği, gelmiş olduğumuz durumda, gelmiş olduğumuz konumda çalabileceğimiz bir örnek. Eminim keyif alacaksınız. Bu güzel örneği bizim kitabımız için yazan çok kıymetli arkadaşım İnci Yakar Birol'a tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta da biliyorsunuz Kınalı Kuzlu, Kınalı Kuzu isimli çok güzel, hüzünlü bir parça çalışmıştık. O da İnci'nin bizler için yazdığı bir eserdi. Sanıyorum kitabıma çok güzel, çok renkli, çok tatlı eserler kazandırdı. Evet, şimdi şöyle bir ekrana veriyoruz sizler için bu swing örneğini. Pekala, ben her zaman ne yapıyorum? Önce eseri çalışmaya başlamadan önce tespitler yapıyoruz. İki kez önce dedim, yakaladım onu. Pekala, ilk önce ne yapıyoruz? Sus işaretlerini hatırlayalım arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü burada ve müzikte genel olarak çaldığımız kadar sustuğumuz anlar da önemli. Çünkü suslar da müziğin bir parçası. Düşünsenize hiç nefes almadan konuşmak gibi. Hiç nefes almadan konuş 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 nereye kadar? Elimiz kolumuz, ben bazen size söylüyordum, hatırlıyor musunuz? Elimize nefes aldıralım vesaire. Bu ve bunun gibi yerler için suslar aynı zamanda bizlere izin tanır. Bu çok önemlidir. Gelin bu parçada gerçekten ritmik anlamda çok önem teşkil edebilecek suslarımızı bir hatırlayalım. İlk önce ilk başta tam vuruşluk sus görüyorsunuz. Zaten parçanın ilk ölçüsünde de sağ elde bu tam vuruşluk susu göreceksiniz. Neden buna tam vuruşluk sus dedim de ikilik sus demedim? Çünkü ikilik sus aşağıdan yukarıya doğru baktığınız zaman üçüncü çizgiye yazılır. Tam vuruşluk sus ise tek bir şekilde yazılır. Aşağıdan yukarıya doğru baktığınızda dördüncü çizginin altına ister iki dörtlük, ister üç dörtlük, ister altı sekizlik, dokuz sekizlik hiç fark etmez. Hangi ölçü biriminde olursa olsun o ölçü biriminde ölçünün tamamını kapsar. Burada denk gelmiş parça iki dörtlük olduğu için tam vuruşluk sus olan aşağıdan yukarıya doğru baktığınızda dördüncü çizginin altına denk gelen sus işaretini burada görüyorsunuz. Hemen yanında size hatırlatma olsun diye ikilik sus işaretini de yaptım. Onun hemen yanında dörtlük suslar var ve son ölçüde de sekizlik susları görüyorsunuz. Bu eserimizle alakalı dikkat etmemiz gereken ilk husus. İkinciye geliyorum. Derhal geliyorum. Yeni bir grafik göreceksiniz ekranda. Sağ elde dikkat edilmesi gereken detaylar. Bakıyoruz.
Nota grubumuza bakıyoruz. Noktalı dörtlük ve sekizlik. Biz dörtlük notayı eğer ölçü biriminde aşağıda dört rakamı varsa nasıl sayıyoruz? bir ve şeklinde sayıyoruz. Yanına nokta gelirse ne oluyor? Siz şu an ekranda görüyorsunuz. bir ve iki yanına ekleniyor. Çünkü yanına gelen nokta işareti notanın değerinin yarısı kadar uzatıyor. Peki arkasından gelen ikinci do notasına da ikinin V'si denk geliyor. Bunu da rahatlıkla görüyorsunuz. Sizin için yeni olabilecek bir şey vurgu işareti. Onu da sizin için belirttim, gösterdim. Vurgu işaretini gördüğünüz zaman notayı biraz aksanla, biraz belirterek çalıyorsunuz. Bu tarz ritmik açıdan ritmin önemli olduğu, eserin karakterini ortaya koyduğu durumlarda bu tarz vurgu işaretleri çok önemli. Onlara da dikkat edeceğiz. Okey, bakıyorum başka bir şey yazmış mıyım? Hayır, yazmamışım. O zaman parçamızı çalışmaya geçebiliriz. Parçamızın başında mezzo forte gördünüz. Mezzo forte'yi biliyorsunuz. Forte kadar gür değil. Forte'den birazcık daha az gürlükte olan bizim dinamik işaretimiz. O zaman yine de sağlam bir sesle başlayacağımızı söyleyebiliriz. Ben şöyle piyanoya dönüyorum. Şöyle yapayım mı? Önce size parçayı çalayım. Şöyle bir iştahınızı açayım. Ondan sonra çalışalım. Bugün böyle olsun. Ne dersiniz? Şimdi öncelikle parçayı çalıyorum sizler için. Nasıl? Çok keyifli değil mi? Minicik ama ne kadar çarpıcı, ne kadar güzel. Şimdi çok kolaylıkla çalabileceksiniz bu parçayı, hiç merak etmeyin. Detayları veriyorum ve iki el beraber çalışıyoruz. Sol ele baktığınız zaman aslında birinci ölçüden on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü ölçünün sonuna kadar hep aynı kalıbın olduğunu görüyorsunuz. Birinci vuruş sus tabii ki. Sekizlik sus olduğu için bir ve iki ve şeklinde çalıyoruz sol eli. bir ve iki ve sonra tam vuruşluk, yani iki vuruş boyunca sayacağımız sus var. bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve sus ve iki ve sus ve iki ve sekizinci ölçüdeyim, yine sus var. Gördüğünüz gibi sol elde on dördüncü ölçünün sonuna kadar sol, la, sol. Notaları artık bildiğiniz için konuşmuyorum. Küçük oktavdayız. Sol notası fa anahtarına göre fa anahtarı fa notasının başladığı yerdeydi biliyorsunuz. Fa bizim anahtar notamız olabilirdi. Zamanında sizlerle anahtar notalardan bahsetmiştik efendim. Dersleri sıkı bir şekilde takip edenler eminim kendilerine anahtar notalar belirlemişlerdir. Sol notasını bu durumda hemen bulabiliriz. Okey, o zaman elimizi sole götürüyoruz. Susumuzu sayıyoruz. Susumuzdan sonra hemen birinci vuruşun B'sinde sole giriyoruz. Bir daha sol eli tekrar ediyorum. bir ve iki ve iki vuruşluk sus var ve bir ve iki. Neden iki, üç, dört saydım bilmiyorum ama e, sonuç olarak ikinci ölçüde iki vuruşluk sus sayıyorsunuz. bir baştan aldım bir ve iki ve bir ve iki ve bir ve iki ve parça boyunca on dördüncü ölçüye kadar böyle gidiyor. Pekala, sağ ele geliyoruz. Vurgu işareti yani aksan birazcık böyle belirterek çalmaktan bahsetmiştim. Do'dayız. Birinci oktavın do'su. Üzerinde birinci parmak yazıyor. İlk notada vurgu işareti, ikinci notada staccato var. Staccato notayı biraz hafif çalın. bir ve iki ve sus ve sus ve re ve iki ve sus ve sus ve. Kaçıncı ölçü bu? bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı ölçüye geldim. Sekizlik nota vurgulu biraz belirterek. bir ve iki ve bir ve iki ve sekizinci ölçüdeyim ve onuncu ölçüde, e, dokuzuncu ölçüde sus var sağ elde. Onuncu ölçüye geldiğimde çift sesler. Aşağıdan yukarıya okuyun. Aşağıda re notası, aşağıdaki notaya aşağıdaki parmak numarası yani iki, yukarıdaki notaya yukarıdaki parmak notası yani dört. Re ve fa notalarının ilkini vurgulu çalıyorum. bir ve iki ve ikincisini hafif çalıyorum. Arkasından sus, sus var. Sonra do ve mi notaları beraber. İlk notayı vurgulu çalıyorum. bir ve iki ve arkasından yine sus görüyorum. on dördüncü ölçüde ise bu sefer re, fa ve do, mi gibi arada sadece bir notalık boşluk olan değil, daha farklı aralıkta bir çift ses göreceksiniz. Aşağıdan yukarıya okuyalım. Alttaki nota re notası, çok iyi biliyorsunuz bu notaları. İkinci parmak. Üstteki nota sol notası. Beşinci parmak. Çalıyorum. bir ve iki ve. Ne yaptım? Sadece bir vuruş sekizlik. V'de sus giriyor. İkinci vuruşta da sus var. Ne demiştim? Siz bunu ölçü boyunca çalsanız parçanın karakterini bozar bu durum. Suslar müzikte gerçekten çok önemli yer teşkil ediyorlar. Sadece çalmak ya da elimizi hazırlamak için bir e, sebep değiller. Aynı zamanda müziğin bütünlüğü açısından suslar çok önemli. O zaman on dördüncü ölçüde bir ve iki ve on beşinci mi ve re ve bir ve do ve. Ne yaptım son ölçüde? İlk vuruşumda bir vuruşluk sus var. bir ve ikinci vuruşumda staccato do var. Do, son vuruşumda sekizlik sus var. Gösteriyorum. bir ve do ve. Bu kadar. İki el ayrı ayrı bakmış olduk böylelikle. Şimdi sırada iki el beraber çalmak var ama yavaş tempoda. Susla başlıyorum. bir, B, iki ve bir ve iki. Hafif. Elimi yalnız sürekli sağ elde ve sol elde suslar olduğu için mesela burada başlayıp sonra buraya götürüp tekrar, yani sürekli aşağıya çekmeyin, sürekli hareket ettirmeyin. Hatta mümkünse lütfen piyanonun üzerinde tutun. Çünkü e, aşağıya çektiğiniz zaman ya da başka bir hareket yaptığınız zaman bu sizin bir şekilde konsantrasyonunuzu bozar. Elim yukarıda kalacak. Susla başlıyorum. bir, B, iki ve vurgu bir ve iki hafif sus ve iki ve vurgu ve iki hafif sus ve iki ve vurgu ve iki ve vurgu ve iki ve sekizinci ölçüdeyim. Do ve iki ve sus var ama elim burada. Dokuzuncu ölçüdeyim. Sol elde de sekizlik susla baş-, başlıyorum. bir ve iki ve çift ses bir ve iki ve bir ve iki ve çift ses iki ve bir ve şimdi re sol geldi ama hafif vurgusuz. Şimdi uzun sesler dörtlük sesler. Sol elde do ve sağ elde staccato do, sonra vurgulu do ile parça bitiyor. Gördüğünüz gibi hiç zor değil. Zaten eller sürekli paslaşıyor. Burada birazcık daha karakter olarak eğlenceli, e, ritim olarak gerçekten hızlı çaldığınız zaman full konsantrasyon notanın üzerinde olmanızı gerektirecek bir parça var. Belki teknik olarak çok zor olmayabilir ama susların sayılması, elinizi kolunuzu doğru konumlandırmanız, vurguları es geçmemek, ritmik olarak yanlış yapmamak, baktığınızda çok kolay gibi görünüyor olabilir ama aslında o kadar da kolay değil. Bir kez daha çalalım ve bugünün bu keyifli parçasıyla dersimizi sonlandıralım efendim. Tekrar başlıyorum. bir ve iki ve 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 bir ve iki ve. Evet, bugünlük bu parça umuyorum sizler için bunu çalışmak, dinlemek, benimle beraber paylaşmak, e, umuyorum sizler için keyifli olacaktır. Bu haftalık dersimiz bu kadar. Önümüzdeki hafta sizler için teknik bakımdan zorlu bir eserle karşınızda olacağım. E, umuyorum çok keyifli bir hafta geçirirsiniz. Kendinize lütfen dikkat ediniz. Herkese kocaman sevgilerimi iletiyorum.